Sahipsizler yirmi yedinci bölüm, şok gelişmeler ve sezon finali öncesi büyük dönemeç. Merhaba arkadaşlar, bugün Sahipsizler dizisinin yirmi yedinci bölümünde bizleri hangi olayların beklediğine yakından bakacağız. Eğer siz de Azize ve Devran aşkı artık durdurulamaz diyorsanız, bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Önceki bölümde Azize ve Devran aşklarını cesurca ortaya koydu ve herkese meydan okudular. Özellikle Meryem ve Pervin'e karşı gösterdikleri birliktelik, bu ilişkinin artık dizinin merkezinde olduğunu açıkça gösterdi. Azize'nin duygularını göstermeye başlamasıyla bu aşk hikayesi daha da güçleniyor. Ancak romantizmin yanında, kalp kıran sahneler de bizleri bekliyor. Devran vuruluyor ve hastaneye kaldırılıyor. Azize gözyaşlarına boğulurken, bir ara Devran'ın kalbi duruyor. Neyse ki, son anda yeniden atmaya başlıyor ve Devran Azize'yi yalnız bırakmıyor. Sezon finaline yaklaşırken dizideki gerilim hattı hızla yükseliyor. Cemo yine büyük bir hata yapıyor ve ailesini büyük bir bedelle yüz yüze bırakıyor. Bu durum, Azize'yi de derinden etkileyecek ve onun hayal kırıklığına uğramasına neden olacak. Bir başka önemli gelişme ise Meryem'in hamilelik yalanının ortaya çıkması. Azize'nin çocuk sahibi olma kararı hem kişisel hem stratejik bir karar olabilir. Bu bölümde bu kararın altında yatan nedenler daha çok sorgulanacak. Gerçekten anne olmak mı istiyor, yoksa bu bir plan mı? Meryem ise köşeye sıkışmış gibi görünse de pes edecek biri değil. Geçmişten gelen karanlık bir sırla geri dönebilir. Belki Pervin ile bağlantılı, hatta Devran'ın ailesiyle ilgili büyük bir sırrı taşıyor. Bu sır, hikayenin seyrini tamamen değiştirebilir. Cemo'nun Yavuz'la olası bir işbirliği ise işleri daha da karıştırabilir. Azize'yi koruma bahanesiyle yaptığı bu hamle, kardeşler arasındaki güveni zedeleyebilir. Fakat bu süreçte Cemo'nun vicdanı da devreye girecek gibi görünüyor. Yusuf ve Zeliha cephesinde ise bir yakınlaşma dikkat çekecek. Zeliha'nın kendi ayakları üzerinde durma arzusu bu ilişkiye yön veriyor. Ancak Fidan'ın bu ilişkiye karşı çıkması, aile içinde yeni bir çatışmayı tetikleyebilir. Haşmet'in geçmişiyle ilgili sırlar da bu bölümde açığa çıkabilir. Azize'nin ailesiyle bir bağlantısı olması ihtimali, tüm dengeleri değiştirebilir. Bu sır, hem Remziye ile arasını açabilir hem de Haşmet'in bugünkü tavırlarını sorgulatabilir. Ayrıca diziye yeni bir karakterin katılması bekleniyor. Fragmanlarda verilen ipuçlarına göre bu kişi, Azize'nin anne ve babasının ölümüyle ilgili önemli bilgiler taşıyor olabilir. Belki de bu bir kazadan çok, planlı bir cinayettir. Bölüm finaline doğru Devran'ın Azize'ye evlenme teklif etmesi mümkün. Ancak bu teklif, beklenmedik bir olayla bölünebilir. Yavuz'un büyük bir hamlesi ya da Cemo'nun aldığı tehlikeli bir karar bu sahneyi dramatik hale getirebilir. yirmi yedi bölüm, yalnızca bir geçiş bölümü değil, sezon finaline zemin hazırlayan bir dönüm noktası olacak. Aşk, ihanet, aile bağları ve sırlarla dolu bir hikaye bizi bekliyor. Gözyaşları da olacak, şaşkınlık da. Yeni analiz videomuz kısa süre içinde sizlerle olacak. Takipte kalın ve görüşmek üzere.